Kuracağımız aile geldiğimiz aileden daha önemli. Daha önemli olacak. Bunu kendi ailesinde ya da çevresindeki insanların ailesinde yani gözlemlediği zaman bunun doğru olduğunu görecek insanlar. Yani derin bir mevzu, derin bir durum. Yani can sıkan bir durum aksilik yaşandığı zaman. Şimdi kişi evlenmeden önce kendi ailesi var ama evlendikten sonra kurduğu bir aile var. Şimdi o kurduğu aile neden daha önemli? Şundan dolayı. Şimdi senin bizzat kendi benliğinle inşa ettiğin bir kurum var, yani aile kurumu. Şimdi dolayısıyla bunu öyle kolay bir şekilde sen nasıl derler şey yapamazsın. Yani hani hadi olsun gibisinden olmaz bu. Yani işte çocuk yapmak, büyütmek vesaire, hani bu tarz şeyler hiç şakaya gelmiyor. Bu demek değil ki insanın kendi ailesine, yani işte önceki ailesine, anne baba vesaire kardeş, bunları işte bir kenara koyacak. Bu değil ama işte düşünsenize şunun tam tersi olduğunu. İşte önceki ailem daha değerli. İşte benim yani ya da diyorsun ki yani anne babasının oldu. Yani asıl ailem mesela şöyle birisinin şöyle dediğini düşünsene. Aşırı böyle rezil bir durum değil mi? Aşırı aşağılık bir durum değil mi? İşte ne bileyim kendi karına, kendi eşine vesaire söylüyorsun bunu. Ondan sonra çocukların falan bu şekilde şey yapıyor. Ya onun yarın bir gün, hadi ilk başta çocuklar ya da şeyler diyelim. Bir şey demiyorlar. Büyüdükten sonra sana, senin yüzüne bakarlar mı lan? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Hani o yüzden insanın kurduğu aile çok daha önemli. Hani bu yine tekrardan söylüyorum, öncekine şey yapmak değil. Her ikisine gereken önemi ve gereken ayrıcalığı vermek lazım. Bazı zamanlarda gerçekten o pozitif ayrımcılığı uygulaman lazım. Çünkü öteki durumda, aksi durumda her şey darmaduman oluyor. Karma karışık oluyor. Bunun önüne geçmek için o yüzden kuracağımız aile geldiğimiz aileden daha önemlidir mevzusuna geliyor. Hani o yüzden dediğim gibi bu mevzu aslında çok önemsediğim bir durum. Yani yarın bir gün gerçekten buna gereken önemi göstermeyi düşünüyorum. Yani düşünüyorum, göstermem lazım.
Ve gerçekten hani böyle düşündüğün zaman bile zaten hani insan doğru yaptığını düşünüyor. O his. Hisler bak, hisler aşırı önemli. Çöpe atılmaması gereken nadide incilerdir. <laughs> İşte o yüzden dediğim gibi şimdiden hissediyorum yani bunun. Ben mesela bunu söylediğim zaman bunun ağızdan çıktığı an mesela bazı şeylerin doğruluğunu hissedersin ya, tam olarak doğruluğunu hissediyorum. O yüzden buradan gelecekteki karıma sesleniyorum. <laughs> Göreceksin. Neyse hani o yüzden şaka bir yana bu durum yani önemli. İnşallah böyle oluruz yani herkes de öyle olur. Çünkü aksi halde bunu konuştuk. Bu sıkıntı bir mevzu. Hani etrafımda mesela görüyorum bazı arkadaşlarımın ailelerinde, annesinde babasında bu tarz böyle sıkıntılar görüyorum. Deli olmamak elde değil. Üzülüyorum arkadaşıma. Ondan sonra artık anne baba kimse artık burada kabahatli. Gerçekten yüzüne tüküresin geliyor yani. Hani anladın mı? Bunların bilincinde değilsen sen ne şeyime evleniyorsun? Hani anladın mı? Bu kadar basit mi ya? Git biraz oku, kendini geliştir. Ondan sonra bu tarz şeylere ayak bas. Millet mesela kariyer önemlidir. Evlilik de önemlidir. İkisi birbirinden üstün şeyler değil. İkisi birbirini tamamlayan şeyler. Hani o yüzden bütün olay bu. Kariyerini de güzel bir şekilde inşa edeceksin. Evliliğini de çok güzel bir şekilde düzene sokacaksın. Ya da ilişkin illa evlilik değil yani. İlişki yani. Hani anladın mı? Olaya sadece evlilik olarak bakmayalım. Kimi insanlar da evlenmiyor. Ne yapacaksın? Bir şey demeyeceksin mi? Bir şey mi diyeceksin yani? Onun kendi özgür şey. Sana ne? İsterse evlenmez. O şekilde bir hayat sürer. Kimse de bir şey diyemez yani. Hani o yüzden bu durumda böyle. Bu şekilde kapatalım. Herkes sarılsın birbirine. O şekilde ayrılalım. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan. <laughs> Dağılalım. Sorunsuz dağılalım hadi.